Herkese merhaba. Bugün sizlerle mobil programlama final projemizi yapacağız. Ee, projemizde bir takım kullanıcıların işte C V'leridir, fotoğraflarıdır, title'larıdır, bu tarz bilgilerinin listelendiği, görüntülendiği, beğeni ya da beğenmeme gibi sayıların tutulduğu küçük bir uygulama olacak. Ee, uygulamamızı önce Firebase ile başlayacağız. Firebase sayfasına giriş yaptıktan sonra Get Started diyelim. Ardından Create a Project diyelim. Projemize bir isim verelim. Diyelim ki mobil programlama final. Ardından Continue'ya basalım. Continue diyelim. Account seçelim. Create Project diyelim. Ee, projenin oluşturulması birazcık sürecek. O yüzden bekliyoruz. Evet, projemizin oluşturulma süreci bitti. Continue tuşuna bastım. Bizi projenin ana sayfasına attı. Şimdi ben e, öncelikle buradan Authentication ekleyeceğim bu uygulamaya. Authentication'a bastıktan sonra Get Started diyorum. Buradan Email and Password seçeneğini seçiyorum. Email and Password'u enable ediyorum and save diyorum. Başarılı bir şekilde bu kısım bitti. Ee, Firebase'de işimiz şimdilik bu kadar. Şimdi projemizi oluşturalım. Android Studio'yu açıyoruz. Bize böyle bir ekran çıkıyor. New Project diyorum. Buradan Navigation Drawer Views Activity seçiyorum. Next diyorum. Ee, Application'a bir isim verelim. Mobil programlama final diyelim ismine. Ee, benim için masa üstünde bu klasör oluşturacakmış. Tamam diyelim. S D K'mıza bakıyoruz. Güzel. Projemizin kurulumları bittikten sonra karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Yükleniyor diyor hala. Hala yükleniyor diyor. Evet. Şimdi şuradan e, Java mobil programlama final klasörü içerisinde main activity'yi görüyoruz. Ama bu bizim istediğimiz main activity değil. Biz bunu hazır template olarak açtık. Ben düzenli çalışmak için buraya kendim bir klasör oluşturacağım. Ee, klasörümün ismine diyorum ki Activities diyelim. Ardından bunun içerisine bir tane activity açalım. Empty Views Activity diyelim. İsmine Splash Screen diyelim. Ve Finish diyelim.
Bizim için burada Splash Screen adında bir layout açtı ve içi boş gördüğünüz gibi. Ee, bundan önce manifest kısmında şunu düzenlemek istiyorum. Burada intent filter kısmı var. Bunu main activity'nin, yani bizim için açtığı template olan main activity'den çıkartıyoruz. Yani kesiyoruz. Splash screen içerisine yapıştırıyoruz. Bunu true'ya çevirelim. Da bunu da false yapalım. Bu şekilde uygulamamız açıldığında artık e, main activity değil, bizim kendi splash screen activity'miz açılacak. Bundan sonra test edeceğiz. Bunu save'liyorum. Splash screen'ime geri dönüyorum. Şimdi splash screen'imde benden istenilen şeyler e, öğrenci adı, numarası, login ve sign up butonları. Bunları yaparak başlayalım. Geliyorum buradan text view ve ekranıma sürükleyip bırakıyorum. Pardon. Ha. Text view'u sürükleyip bıraktım. Bunun constraint'lerini ayarlıyorum. Constraint'leri ayarlamamızın sebebi e, yani ben bunu buraya koyuyorum ama tüm ekranların şuradan da tutup sürüklerseniz boyutları aynı değil. Eğer bunları ekranıma göre oranlarsam tüm ekranlarda ekranın ortasında yani ben nereye koyarsam oranlanmış bir şekilde. Şu an ekranın ortasına koymak istiyorum. Ekranın ortasında gözükecek tüm her şeyde. Ardından geliyorum. Ee, burada isim soy isim yazacak. O yüzden Mehmet Emircan Dede yazıyorum. Ee, birazcık text'i büyütelim. Text size'dan kırk sekiz seçebiliriz. kırk sekiz çok büyük oldu, evet. otuz dört seçelim. Ee, alignment'ını da center yapalım. Çok da bir şey değişmiyor ama center iyi. Bir tane daha text view sürüklüyorum. Bunun constraint'ini bir üstündekiyle aynı yapıyorum. Aşağı kaydırıyorum. Buraya da öğrenci numaramı yazacağım. Yazdım. Bunun da size'ını birazcık büyütelim. yirmi yapalım. Ardından iki tane buton koyalım buraya. Butonlarımızın tekrardan constraint'lerini ayarlıyoruz.
Ardından bu butonlara bir text verelim. Diyelim ki mesela e, login, sign up. Tabii. Hı. Kod kısmında daha kolay ulaşabilmek için bunların da I D'lerini değiştireceğim. B T N alt L login yazalım. Refactor diyelim. Buna da B T N alt S sign up diyelim. Hadi. Refactor diyelim buna da. Tamam, splash screen'imizin tasarımı bu kadar. Şimdi splash screen'imizin bir de kod kısmı var. Kod kısmını açıyoruz. Öncelikle burada değişkenlerimizi alacağız. Bizim değişkenlerimiz neler? Butonların ta kendileri. O yüzden diyorum ki private button sign sign demeyelim, login diyelim B T N. Ctrl D atıyorum daha hızlı olsun diye. Sign up B T N diyelim diğerinin ismine de. Değişkenlerimizi aldık. Şimdi bunlara bir de on click event ekleyelim. Login button nokta set on click listener new view on click listener. Aynısını kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Sadece değiş hangi değişkenin üzerine bu tanımlanacağını değiştiriyorum. Şimdi bunlara tıklandığında arada geçiş yapılacak. Onu daha sonra yazarız. Bizim şu an burada yapmamız gereken, splash screen açıldığında eğer giriş yapılmışsa daha önce splash screen'in kapanıp ana sayfanın açılması, giriş yapılmamışsa splash screen'in açılması ve tuşlardan bir tanesine basılması. Şimdi bunu yapmak için e, Firebase bağlantısı kurmamız gerekecek. Yukarıdaki barda Tools'a tıklıyorum. Buradan Firebase'e tıklıyorum. Kullanmam gereken iki tane şey var. Birisi Authentications, diğeri Cloud Firestore. Önce Authentication'ı kuralım. Tıklıyorum üstüne. Ee, kullanacağım şu. Authenticate using a custom authentication system. Yani benim seçtiğim ayarlarla, custom sistemle yap bu işi. Tıklıyorum bunun üzerine. Ee, Connect to Firebase diyorum. Sayfamı açıyor. Hangi projeyle connect edeceğimi seçtiriyor bana. Diyorum ki mobil programlama final. Birazcık bekletiyor.
Bağla diyorum. Ve başarılı bir şekilde bağladığını bana geri bildirimini veriyor. Ardından S D K'ları kurma, kurayım diyor. Tamam diyorum, onu da kur. Değişiklikleri onaylıyorum. Birazcık bekliyoruz. Başarılı bir şekilde kurdu. Ardından geri geliyorum. Bunu kapatıyorum. Cloud Firestore'a tıklıyorum. Diyorum ki Java ile kur bunda. Zaten bağlandı diyor. Tamam, bunun da S D K'larını kur diyorum. Başarılı bir şekilde kurdu. Ardından e, buraya bir değişken daha açıyorum. Firebase Fbase yazalım. Sonra diyorum ki if Firebase nokta pardon diyorum ki fbase eşittir Firebase. Firebase auth niye bulamadı? Az önce yazdığım kodda e, buraya Firebase yazdığımı fark ettim. Aşağı tarafa da Firebase auth yazarken e, hata veriyordu. Bunu şöyle düzeltiyoruz. Firebase auth yazdıktan sonra bu class'ı import etmemiş az önce. Bu şekilde o class'ı import ediyoruz ve sorunumuz düzeliyor. E, Firebase auth isminde bir şey Firebase isminde bir Firebase auth değişkeni açtım. Sonra diyorum ki e, Firebase eşittir e, Firebase auth nokta get instance diyorum. Ardından diyorum ki eğer Firebase nokta get current user null değilse, yani herhangi bir current user yoksa, tamam, e, null değilse burada bir mesaj gönderelim şimdilik. Diyelim ki burada sayfa açılacak. İleride sayfaları açtığımızda buraya dönüp değiştireceğiz. Bir de az önce şunu fark ettim, biz buraya değişkenleri açıp bıraktık ama bu değişkenler hangi butonlar? Bunları tabii ki de çekmedik. Diyorum ki login button eşittir find, büyük harfle yazmaya çalışıyormuşum. Tamam. Find view by I D diyorum, r nokta id nokta login button. Aynısını sign up button içinde yapacağım. Buraya da sign up yazalım. Tamam. Buralarda tekrardan e, intentler açıp Şimdi şöyle, ben buraya yazacağım kodu şimdiden yorum satırı içine yazıyorum. Intent intent eşittir new intent diyelim. Ee, get application context diyelim. Virgül diyelim. Buraya artık açacağımız activity nokta class diyoruz. Kapatıyoruz bunu. Sonra diyoruz ki, pardon, start activity'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Intent diyeceğiz. Bu iş bitecek. Buraya diğer aktiviteleri oluşturduğumuz zaman geri döneceğiz. Unutmayalım, aynısını buraya da yazacağız. Hemen size göstermek için iki tane de boş aktivite açayım. Sadece içerisinde textler olsun. Oradan bakalım. Activities'in üstüne tıkladım. New diyorum. Activity diyorum. Buradan Empty Views Activity diyorum. Login Activity yazalım. Bunları daha sonra kullanacağız. New diyorum. Activity diyorum. Empty Views Activity. Register Activity diyelim buna da. Hemen bunların layout altından Register'a gelip text atıp bir tane şöyle buna reg diyelim. Klavyemde bugün bir problemler var ama anlayabilmiş değilim. yirmi dört diyelim. Şöyle ekranın ortasına koyalım. Aynısını login'e yapalım. Text diyelim. yirmi dört diyelim. Sub diyelim buna da. Tamam. Şimdi uygulamamızı şu şekilde, şu demin yorum satırını aldığımız kısımları silelim. Buraya login diyelim. Hayır. Login activity. Buraya da register activity diyelim. Tamam. Kodumuzda hata yok. Başlatıyoruz. İlk defa başlayacağı için bu yıl süresi birazcık uzun olabilir. Şimdi böyle bir hata aldık. Bu hatanın sebebi, Android Studio'yu ben defalarca otuz dört sürümüne geçirsem de şu e, Compile S D K'sını her seferinde otuz üçe geri geliyor. Buradan e, S D K Manager'ı açıyorum. Pardon, yanlış şey açtım. Project Structure'ı açıyorum. Buradan modüle giriyorum. Modülden Compile S D K versiyonu otuz üçten otuz dörde çekip Apply diyorum. OK diyorum. Ardından düzelmiş olması gerekiyor. Bakıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere uygulamamız istediğimiz gibi açıldı. Buradan login sayfasına ya da istersem sign up sayfasına geçiş yapabiliyorum. Bu videoluk anlatacağım şeyler bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.